Merhaba arkadaşlar, e, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine e, sizin de e, şey işinize yarayabilecek airbrush kullanmak isteyenlere veya kullanacaklara bakım konusunda ve e, ayarlar konusunda birkaç e, hem birleşme birleştirerek hem de temizliği nasıl yaptığımı göstererek e, ve hangi parçaların önemli, önemli olarak dikkat etmeniz gerekenleri söyleyeceğim. Şimdi bu benim e, airbrush'ın e, size bir öncelikle şeyini söyleyeyim, önemini söyleyeyim. Bu e, tahta kesimlerinde yaptığınız kesimlerin e, şeylerini e, boyamak için yaptığınız kesimleri veya kutucuk olabilir, albüm olabilir, çerçeve olabilir. Bunların boyamasında en güzel işe yarayabileceklerden birisi bu airbrush'lar. Çünkü fırça kullandığınızda fırçanın izleri illaki kalabiliyor. Ama bu e, airbrush e, nokta püskürtmesi yaptığı için e, şey olarak e, sizi işinizi kolaylaştırıyor. E, hem fırça darbelerinin e, izleri kalmıyor hem de püskürterek az boyayla daha fazla yer şey yapabiliyorsunuz. E, boyayabiliyorsunuz. Şimdi ben size arkadaşlar bu e, tamamlarken size birkaç bilgi de vereceğim ve temizliği nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki bu iğnenin burada ne işi var? Şimdi size onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar boyası, boyayı yaptık. Bitti. Temizlik yapmamız gerekiyor. Bütün parçaları söküyoruz. Söktükten sonra bu iğne ile, yani bu şırınga ile içinde görüyorsunuz bir sıvı var. Bu bir tinerdir. Boya sökücü tinerdir. Ee, bunu nasıl temizlik yapıyoruz? Mesela örneğin şu içeride e, bir tane pislik var tabii ki. Şu mesela şunları temizlerken bunun iğnenin ucunu kullanabiliriz. Makinemize zarar vermemek adına ve hafif hafif yapacağız. Ee, bunu temizlerken de ayrıca de mesela şu iç kısımda şöyle biraz netleşeyim. Evet. Şu, şöyle iç kısmını göstereyim. İç kısmında şöyle uç tarafa doğru şöyle göstereyim ben size, parmağımla göstereyim. Şöyle iç kısma doğru şey oluyor. E, boyalar birikmiş oluyor ve orada bir hazne var. Yani orada bir küçük bir yer var. Oradan e, ak, akmadığı gibi şırınga ile şimdi size gösteriyorum, altına şunu koyarak göstereyim. Şöyle şuradan da koyuyorum. Bakın. Şuradan şöyle yaparak dibine doğru yerleştiriyorsunuz ve buradan basarak su, şeyi içerisine bırakıyorsunuz böyle suyu. Bıraktıktan sonra oradaki boya bu e, boya sökücü sayesinde şey yapıyor. E, çözülüyor. Çözülünce sonra sağa sola sallıyorsunuz. Birazcık da pamuk yardımıyla şöyle içerisini ters çeviriyorsunuz. Ters çevirdikten sonra tamamen oradaki pislikler çıkmış oluyor. Hala mesela ben e, size, bu videoyu çekmeden önce temizlik yapayım dedim. E, şurada belki görüyorsunuz bir parçacık var içerisinde mavi. E, yapılan bu bir, bir de arkadaşlar bu airbrush öyle bir şey ki eğer boyadıktan sonra hemen temizliğini yapmazsanız e, şeyler olabiliyor. Boyalar kalabiliyor. Neyse onunla şimdi uğraşmayayım. Şimdi Neyse birazdan çıkartırım. Şimdi gelelim e, diğer hususlara. Bu şekilde şırıngayı e, kullan-, nasıl kullandığımı anlattım size. Onu o şekilde yaptıktan sonra e, temizliyoruz. Temizledikten sonra işte bir pamuk yardımıyla, hatta kulak çöpü de olabilir, İçerisine sokarak temizleyebiliriz. Temizledikten sonra e, şeyimizi temizledik. Bütün iğneleri falan en önemli dikkat, dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi de şu içindeki bulunan iğnedir arkadaşlar. Bu iğnenin ucuna çok dikkat ediyor, çok iyi e, dikkat ediyoruz. Çünkü neden? Bu iğnenin ucunun eğilmesi, eğilmesi durumunda e, bizim boyamamızı engelleyecek veya e, sağa sola püskürtmeden dolayı e, bir de içerisine gidip gelmediğinden dolayı e, kapanma riski çok olabiliyor ve ondan dolayı da iyi şey yapamazsınız, sonuç alamazsınız. E, şimdi sıralamasıyla bunları koyacağım. En başta arkadaşlar şu e, tuş, yani e, şey yap, e, boyayı püskürtüp itme şeyini e, yapacağız. E, tutacağını yapacağız. Takacağız. Bunun da arkadaşlar bunun takım birazcık zordur ama e, el alıştıktan sonra e, şuraya şey yapabilirsiniz. Yerleştirebilirsiniz. Şurada da tam böyle ışığı şöyle tutarsa belki şöyle biraz daha yaklaştırayım, belki görebiliriz öyle. Evet. Şöyle görebiliyor musunuz? Evet. Orada bir delik var arkadaşlar. Şuradaki pimi, şuradaki pimi o deliğin içerisine geçiriyoruz arkadaşlar. Şimdi e, iki türlü şey var, yolu var. Mesela şu, şunu göstereyim. Şu sağa sola hareket ettiği için bunu bu şekilde takmamız lazım. Çünkü basıp geriye doğru çekeceğimiz için bunu bu şekilde takmamız gerekiyor. Hemen onu takıyorum buraya. Şöyle göstereceğim ben şimdi size. Şöyle taktıktan sonra birazcık dediğim gibi zordur. Bir de e, yani zor derken e, şimdi e, şey, şartlar uygun değil. Çünkü önümde telefon var, kamera. Evet. Yerine oturttur, oturtturduk arkadaşlar. E, bu şekilde ileri geri şöyle oturttuk. Bunun ardından bunu taktıktan sonra şu pamukta zaten işimiz bitti. Şu şeyi var arkadaşlar. E, bu basma yerinin e, şeyini içeride tutabilecek şu ayak var. Şu ayak kısmını e, dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bunun tersi düzü var. Düzü şu şekilde olacak. Üst tarafı e, şeyi tutacak şekilde. Çünkü geriye doğru itmesi gerekiyor. Bu geriye doğru atınca, çekince e, şey yapıyor. Bastırınca aşağıya havaya açıyor. Geriye doğru çekince boyayı e, püskürtüyor arkadaşlar. Aşağı doğru basıyorsunuz. Hava çıkar, hava veriyor. Şu e, basma yerini geriye şöyle çektiğinizde boyayı püskürtmeye başlıyor. O yüzden de şunu şöyle takıyoruz. Bunun da şöyle gördüğünüz gibi bakın arkasına şöyle oturdu. Bakın görüyorsunuz şöyle. Oturduktan sonra ardından şu e, yayı, yaylı olan sistemi takıyoruz ki geriye doğru şey yaptığında bunu itebildiğinde o yaydan faydalanabilsin, ileride tutabilsin. Şunu da zaten buraya vidalıyoruz.
Şurayı vidaladıktan sonra bu e, bunun sertlik derecesini ayarlıyor arkadaşlar. Bunu ne kadar ileri sıkarsanız burada sertlik derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Sonuna kadar sıktınız mı? Bakın şimdi göstereceğim ben şimdi. Şu anda yavaş hafiften de sertleşiyor. Şimdi onu da söylüyorum. Aşağı doğru basıyorsunuz arkadaşlar. Hava geliyor. Geriye doğru çektiğinizde boya püskürtüyor. Bunu böyle hatta bakın daha sonuna kadar çekeceğim. Şimdi bakın kilitleyecek onu. Çünkü sıkılık derecesini ayarlıyor ya. Sonuna kadar getiriyorum. Sonuna kadar şimdi gelecek. Evet. Bakın bayağı işte yani kilitleniyor. Bak yani zor geliyor. Gittikçe sonuna kadar sıktıkça o gittikçe zorlanıyor ve geri çekmekte o yüzden bunu fazla sıkmıyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Çalışmakta bize kolaylık sağlaması için, parmağımız yorulmaması için bunu fazla sıkmıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra şimdi evet şu kısma geliyoruz. Bu önemli arkadaşlar. Ee, bu iğneyi öyle bir takacağız ki e, hiç zorlamadan kendi e, yavaş yavaş iteceğiz. Çünkü oradan ince bir delikten geçecek. Bir şuradan geçecek. Ben şunu da bırakayım öyle göstereyim. Bir şuradan geçecek. Bir de hem şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bunu mesela söktünüz. Boyayı temizlediniz. Bir de dikkat etmeniz gereken şu uç kısmıdır arkadaşlar. Burayı da e, yapacaksınız. Çünkü burası çok e, şey olduğu için e, hassas yer olduğu için iğne de bu, bu şey e, kapatacak yeri şey yapıyoruz. Evet şimdi buradan da sokuyorum. Şimdi bir bakalım. Bakın ben size göstereceğim yavaşça. Zaten bu e, şeyi sabitliyor. O kadar ince ki tam iğnenin kalınlığında şu şeylik ince içi. Şöyle yavaşça itiyoruz. Hiç acele etmeden. Şöyle acele etmeden. Şöyle yavaşça gidiyoruz ileriye. Evet ucundan çıktı, gördünüz mü? Şöyle göstereyim ben. Şöyle yapıyoruz. Bakın görüyor musunuz? Çıktı. İşte bunu şey yapacaksınız arkadaşlar. Yani e, ne çok ileride tutacaksınız ne çok geride, böyle hafif e, dolduracak yani ileri de sıkı itmiyorsunuz. Şey de oraya sadece şey yapacak, tamamlayacak yani dolduracak orayı. Fazla itmiyorsunuz. İterseniz sıkışabilir. Bunu taktıktan sonra e, kuruması için şu yani e, şu ucu takarsanız daha iyi olur. Çünkü sağa sola hareket ettiğinde şu iğnenin ucunu hemen yakırabilir veya e, şey eğebilir. O yüzden şunu hemen yavaşça takıyoruz. İğneye hiç acele etmeden. İğneye dikkat ediyoruz. Bu iki, bu ön kısım iki parçadan oluşuyor. Mesela arkadaşlar şu parça göstereyim ben size. Şu küçük parça şöyle göstereyim. Şu küçük parça şöyle parmağımla göstereyim. Şu parça şuradan e, boya çıktığı için bu etrafa yay, e, yayılmasını engelliyor şu şey çerçevesi. O yüzden e, mesela şöyle yapıldığında böyle eğer püskürtmeye kalkarsanız, şu şekilde püskürtmeye kalkarsanız sağ sola boya atar. Boya attığı da e, boya attığı için de çok fazla sağ sola boya gittiği için hedefinize e, şey yapamazsınız. Elverişli boya yapamazsınız.
Bunu da buraya takalım. Takıyoruz şimdi bunu buraya vidalıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın şimdi göstereceğim ben size. İşte boy, yani boyanın sağa sola gitmesini engelliyor. Tamamıyla nok şeyi bölgeye doğru şey geniş şey atımlarda öyle yapacaksınız. Şimdi bu iğneyi taktık. Ayarını yaptık şey olarak. Şurada da iğnenin kilitleme mekanizması var. Yani bu bu vidayı buraya şey yaptığında şuralar dört par iki parçadan yani dörde bölünmüş ve bazı yerde iki, bu şu anda iki tane iki parçaya bölünmüş, ikiye bölünmüş. Sıkıştırmak için kullanıyoruz bunu. Şöyle vidalıyoruz. Şöyle vidala, vidaladık. Sıktık. Sıkıyoruz ki çünkü daha artık şey yapmasın. İleri, ileri geri hareket etmesin. Çünkü bundan sonra şeye bakacak. Artık buradan hareket edecek. Buradan iğneyle ileri geri yapacağız. Bakın. Şuradan hareket ediyor. Çünkü buraya sıkmamız gerekiyor ki şu dip kısmından şuradan gidip gelmesi gerekiyor. İğne hareket etmemesi gerekiyor ki iğne yerinden açılma yapmasın. Evet, bunu da taktıktan sonra bu arkasındaki şeyi takıyoruz. Korumaya alıyor, korumaya takıyoruz. İğnenin eğilmemesine ve şey tutmamıza yarayan. Şunu taktıktan sonra en son bu ayar düğmesini takıyoruz. Bu ayar düğmesini de en arkadan takıyoruz. Ben şimdi bu ayar düğmesinin ne işe yaradığını söyleyeceğim. Şimdi bunu takayım hemen. Bunu taktıktan sonra arkadaşlar bu da içinde bulunan o hani bahsettiğim ayar yeri vardı ya, bu da oraya ayarlamaya yarıyor. Bakın şu anda sıkılaştı. Gittikçe sıkarsam, bunu gittikçe böyle sıkarsam sonuna kadar şimdi kilitleyecek. Şöyle sıktım. Bakın sonuna kadar getirdim. Sonunda şu anda gelmiyor. Hiçbir şekilde gelmiyor. Şöyle gevşetiyorum bunu. Gevşetiyorum. Gevşettim. Şimdi ayarını yapabilirsiniz. Buradan şu arka kısmından bunun ayarını yapabilirsiniz. Zaten kapak kısmında biliyorsunuz. Kapağı da boya koyduktan sonra bunun üzerine kapatıyorsunuz. Çünkü neden kapatıyoruz? Ee, olur da geriye doğru püskü şey yaptığında, hava falan yaptığında, şey yaptığında sağ sola boya sıçratmaması için şuradan hava alıyor zaten. Şurada küçük bir deliği var. Kendisi hava alıyor. Oradan hava geri püskür şey boyayı geri atmaması için bu kapağını takıyoruz. Taktıktan sonra dediğim gibi kullanırken şöyle basa, basıyorsunuz. Basarken havayı veriyor. Yani şey şeyden, kompresörden şuradan hava geliyor. Geldikten sonra şöyle aşağı doğru bastığınızda şöyle geriye doğru çektiğinizde, yavaş yavaş çektiğinizde şeylik derecesini, şiddetlik derecesini böyle geriye doğru ayarlayabiliyorsunuz. Son, basıp sona kadar çektiğinizde en şiddetli olan üflemeyi yapar. Yani boya atmayı yapar. Bu şekilde e, böyle bir e, şey sunayım dedim. Video yapayım dedim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. E, beğendiyseniz like ve abone olma kısmını siz zaten çok iyi biliyorsunuz. Onu ben söylemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.